Her insan kaderiyle gelir dünyaya. Malum mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi, bir
Ve biz bugün için o kadar çok hazırlandık ve o kadar özendik ki başkana çok teşekkür ediyoruz. Ankara zaten yani görüntülerden görüyorsunuz olağanüstü bir gece geçti bizler için de.
Yani çok güzeldi bu konser. Konserlerin devamını etmesini istiyorum.
İlk konser İnşallah devamı gelir.
Herkes hazırsa zıpla! Kıymetli ve çok değerli başkanımız için, çok değerli Mansur Başkan'a kocaman bir alkış istiyorum.